Selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle et sote yapacağız. Öncelikle tavaya yağımızı koyup birazcık ısıttıktan sonra kuşbaşı etlerimizi de üzerine koyuyoruz. Kuşbaşı etleri önce suyunu salıp daha sonra çekene kadar pişirmeye bırakıyoruz. Biz de o sırada sebzelerimizi doğruyoruz. Yeşil biber, kırmızı biber ve domates, soğan minik minik kıydıktan sonra bir kenara alıyoruz.
Biraz hafifletelim. Daha sonra ateşle buluşturuyoruz arkadaşlar. Et suyunu çektikten sonra hafifçe üzerine sebzeleri döküyoruz. Sebzeleri döküp ufak bir karıştırdıktan sonra damak zevkinize göre salçasını ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben biber salçası kullandım. Dilerseniz domates salçasını ya da ikisini beraber karıştırarak da kullanabilirsiniz. Yarım kaşıktan az biber salçası koydum. Üzerine baharatlarını da ekleyeceğiz ve karıştıracağız.
Üzerine yaklaşık 600 ml su koyabilirsiniz. Tabi bu etinizin ve sebzenizin pişme durumuna göre de değişebilir. Dilerseniz birazcık daha ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Son kez güzel bir şekilde karıştırıp artık kapağını kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz 40-50 dakika boyunca pişti. Kıvamı sizin damak zevkinize kalmış arkadaşlar. Eğer sulu bir kıvamda seviyorsanız ona göre erkenden de altını kapatabilirsiniz. Ben yanına bulgur pilavı tercih ettim ama dilerseniz pirinç pilavıyla da eşlik edebilirsiniz. Şimdiden yapan ve deneyen herkese afiyet olsun.